Buradan bir kırmızı kablo buradan motora bağlanıyor. Motorda bir beyaz kablo var. Beyaz kablo da bu düğmeye. Burada pillere bağlı olan siyah kablo da bu düğmeye bağlanıyor. Hepsi pille çalışıyor. Düğmeyle bunu başlatıp bitirebiliyoruz. Sonra burada motoru var. Şuradan motor ısındıysa durduruyoruz motor. Durduruyoruz buradan. Hadi bir deneyelim.
Ne yapacaksın şimdi? Oo! Boyadı her tarafı. <laughs> Aa, şuna bakın. Tıkır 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 çalışıyor. Tıkır tıkır her tarafı boyuyor.
Alın.
Tıkır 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 tıkır. Deniz Alp ne yapıyor baksana, tıkır tıkır tıkır. Her tarafı boyadı. Yaramaz seni. Seni bana doğru geliyor. Tıkır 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 tıkır. Tıkır tıkır tıkır, çekin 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 çekin.
Dur.
Tıkır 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 tıkır.
Durduralım, dur dur. Motor ısınmış mı? Pek ısınmamış. Neyse.
Ne yaptın bir daha anlat bakayım. Bir daha göster. Şuradaki kabloyu ne yaptınız?
Bu beyaz kablo buna motor, buradaki beyaz kablo motora bağlanıyor.
Hangi beyaz? Evet.
Buradaki siyah kablo bununla motor arasında.
Evet.
Buradaki kırmızı kablo da kırmızı kablo nereye gidiyor? Ay, düğmeyle, ay dur, motorla beyaz kablo şu kırmızı kabloyla beyaz kablo buna geliyor.
Peki oyun hamuruyla ne yaptınız? Şurada oyun hamuru var ve kapak var.
Aha. Oyun hamurunu buraya koyduruyor.
Onu döndürüyor herhalde.
Böylece sertlik gelsin, böylece ağırlık gelsin.
Ağırlık yapıyor. Kalemlerle de yapmışlar. Gördüğünüz gibi buraları böyle boyadı da boyadı, boyadı da boyadı.
Anne buraları kim silecek?
<laughs> Sen silersin. Hadi çalıştır.
Burada çalıştırıyorum. Hadi bismillah.
Oo, her tarafı boyuyor. Tıkır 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 her tarafı nasıl boyuyor. Döne döne gidiyor, döne gidiyor. Deniz Alp ne yapıyor? <laughs> Nasıl dönüyor şuna bak. Her tarafı boyadı, boyadı, boyadı.
Ya ne yapıyor bu?
Ne yapıyor ya? Gördüğünüz gibi her tarafı yerleri boyuyor. Yaramaz. İsmi ne bunun?
İsmini koymadım.
Yaramaz motor. Seni gidi yaramaz.
Ay.
Nasıl diyordu? Deniz Alp.
Ne gidi yaramaz, niye yaptın onu?
Seni gidi yaramaz. Niye yaptın bunu? Halamızı mahvedecek. Seni gidi yaramaz. Niye yaptın bunu?
Hayır, seni gidi yaramaz,
Göster bakayım, göster bakayım.
Dur şurada yapacağım bir de.
niye yaptın onu?
Hadi orada yap. Seni gidi Gökalp'in Bilsem'de yaptığı etkinlik gördüğünüz gibi yerleri kalem.
Aa, dur. Seni gidi yaramaz, niye yaptın onu?
Söyle bakayım.
Seni gidi yaramaz, niye yaptın onu?
Geliyor valla.
Seni gidi yayamaz. Niye yaptın bunu?
Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor motorla bugün Bilsem de çalışmalarını yapmış bulunmaktalar. Bilsem de bugün bunu yaptılar. Gökalp'e vereceğim şimdi, yerleri temizleyecek tabii, <laughs> değil mi? Her tarafı Gökalp'e yerleri vereceğim, silsin. Islak mendil getir anneciğim.
Bir tek ağacı yapmadım.
Bir kağıdı yapmadı, her tarafı yaptı maşallah. Kağıdı yapsana. Kağıdı yapsana seni yaramaz. Seni gidi yaramaz. Bak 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 getirdi. Abisi al bakalım temizle.
<laughs>
<laughs> Al bakalım temizle.
Yapma.
Seni gidi yaramaz. Niye yaptın bunu?
Ben de geleceğim.
Oh. Sen de bir tanesini kardeşine ver. Oradan da kardeşin temizlesin. Seni gidi. Evet bak bakayım nasıl. Bakayım nasıl oldu. Elleri pisletti değil mi? Aa, takıldı. Takıldı. Şöyle yapalım. Ha. Seni gidi yaramaz.
Ben siliyorum bu isletiyor. Bu ne? <laughs> Dur durduralım bir.
<laughs> Evet işte şu anda gördünüz.
Şu anda dinlenmesi şurada.
Artık dinlensin.
Dinlenmesi lazım.
Her tarafı kirlendi. Motorumuzu şimdi de Deniz Gökalp temizleme aşamasında.
Motoru dinlensin.
Motoru dinlensin.
Yoksa yanar.
Yoksa yanar belli bir süre.
O ışığı kim kapatacak?
Anne bak.
Sen kapat.
Tertemiz olsun.
Tertemiz oldu. İşte Gökalp'im bugün Bilsem de
Ne kadar kir çıktı bakın.
gördüğünüz gibi her tarafı pisletti.
Ne kadar pisletmiş.
<laughs>
Neden sakın başlatma. Ay oraya da hala pislik.
Hoşçakalın. Ne oldu okulda?
Şurası fazla ısınmış bakın. Bir dokunun. Orası motoru. Motor yanabilir.
Motor yanabilir.
Yanarsa da of of.
Kiminki patladı?
Erdem'inki patlamadı ama duman çıktı.
Duman çıkmış Erdem arkadaşınınkinden.
Şimdi birazcık beklesin.
Çünkü birbirine değmemeleri lazım ve fazla ısınmamaları lazımmış.
Kabloları birbirine değmemeli.
Kabloların birbirine değmemesi gerekiyor. Değerse.
Şimdilik şunu.
Hoşçakalın.